Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan A yüz bir otuz bir Ekim Perşembe kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Emaye fırın tepsisi, yüz kırk dokuz lira. Nero ikiz balık tavası, dört yüz yirmi dokuz lira. Borcam çok amaçlı kase, yüz on dokuz lira. Bambu kapaklı borosilikat yağlık, yüz doksan dokuz lira. Silikon servis gereçleri, yirmi beş lira. Metal yemek taşıma kabı, üç yüz doksan dokuz lira. Plastik karma ürünler, kırk beş lira. dört katlı tekerlekli düzenleyici çeşitleri, iki yüz yirmi dokuz lira. Singer dikiş makinesi, üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Renkli cam çerezlik sosluk, on beş lira. Saklama kabı, üçlü, elli beş lira. Aprilla erkek bakım seti, beş yüz otuz dokuz lira. Saklama kabı, dört yüz elli mililitre, on lira. Yapışmaz buzluk, yirmi dokuz lira. English Home yemek takımı, on altı parça, dokuz yüz doksan dokuz lira. Kare tepsi, elli lira. Ahşap karma ürünler, kırk beş lira. Pratik basmalı rondo, yüz altmış dokuz lira. Silikon tepsi tutacağı, yirmi beş lira. Pipetli çelik termos, dört yüz yetmiş dokuz lira. Süzgeç, üçlü, yüz kırk dokuz lira. Off-road benzinli A T V, seksen dört bin dokuz yüz doksan lira. Vestel on bir kilowatt kablolu elektrikli araç şarj istasyonu, on dört bin dokuz yüz doksan lira. Borosilikat fincan takımı, dört parça, yüz yirmi dokuz lira. Samsung mikrodalga fırın, iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Arzum Peta seramik tabanlı ütü, bin yüz doksan dokuz lira. Hazneli sabunluk, yirmi dokuz lira. Aprilla şarjlı saç sakal kesme makinesi, üç yüz kırk dokuz lira. Kiwi portatif kırışık giderici, yedi yüz doksan dokuz lira. Erkek soket çorap, beşli, yetmiş dokuz lira. Kiwi şarjlı su pompası, yüz yirmi dokuz lira. Regal üçlü ankastre seti, on üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Kadın kapüşonlu süper soft takım, üç yüz doksan dokuz lira. Flavel beş programlı bulaşık makinesi, sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Flavel buzdolabı, on iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Ütü masası, yedi yüz kırk dokuz lira.
Takı ve aksesuar organizer çeşitleri, elli dokuz lira. English Home çift kişilik battaniye, dört yüz elli dokuz lira. English Home tek kişilik battaniye, üç yüz elli lira. Hillevel altmış beş inç dört K Ultra H D Smart T V, on yedi bin dört yüz doksan dokuz lira. Kadife kaymaz salon halısı, üç metrekare, beş yüz otuz dokuz lira. Kaymaz taban ikili klozet takım, iki yüz doksan dokuz lira. Kız erkek soket çorap, beşli, altmış dokuz lira. Kiwi ayak masaj aleti, yedi yüz doksan dokuz lira. Erkek çocuk eşofman takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Flavel yedi kilogram çamaşır makinesi, sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Erkek ottoman kapüşonlu sweatshirt, üç yüz kırk dokuz lira. Cam sıvı sabunluk, elli lira. Pafu Sando ikili katlanır yataklı koltuk, yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Klozet fırçası, kırk dokuz lira. Kanatlı kurutmalık, üç yüz doksan dokuz lira. Dekorlu kokulu mum, yetmiş dokuz lira. Onvo elli inç Ultra H D Android on üç Smart L E D T V, on bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kadife kaymaz salon halısı, beş metrekare, sekiz yüz doksan dokuz lira. Toshiba elli beş inç dört K Ultra H D Android T V, on beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Lenovo Notebook, altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Canon tanklı yazıcı, dört bin beş yüz doksan dokuz lira. Çöp kovası, kırk dokuz lira. A yüz bir otuz bir Ekim kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.